Aşçılık bir ön lisans programıdır ve bölümün amacı yemek kültürünü ve yemek yapmayı en iyi şekilde öğrenip meslek hayatı içerisinde öğrendiği bilgileri en etkili şekilde kullanabilecek kişileri yetiştirerek sektöre kazandırmaktır. Bölümün tercih etmeyi düşünen öğrencileri de disiplinli, sorumluluk sahibi, yemek yapmayı, yemek kültürüne ilgili ve meraklı olması aranan başlıca özelliklerdir. Eğitim süresi iki yıllık eğitim verilmektedir. Aşçılık bölüm dersleri nelerdir? Aşçılık bölümü öğrencileri dört dönemlik eğitim hayatları boyunca yemek yapma ve yemek kültürü üzerine birçok ders ile karşı karşıya geleceklerdir. Beslenme, gıda teknolojisi, aşçılığa giriş, genel işletme, pişirme yöntemleri, mutfak tarihi ve kültürü, Osmanlı mutfağı, mutfak planlama, hijyen ve sanitasyon, endüstriyel mutfak uygulamaları gibi dersleri göreceklerdir. Peki bölüm mezunu ne iş yapar ve iş olanakları nelerdir? Aşçılık bölümü mezunu bireyler çalıştıkları iş yerlerindeki yemek organizasyonlarının planlanması, menünün belirlenmesi, belirlenen menüdeki yiyecek ve içeceklerin hazırlanışı gibi başlıca görevleri bulunmaktadır. Aşçılık mezunu kişilerin çalışmayı seçtiği başlıca yerler özel yemek işletmeleri ve devlet kurumlarıdır. Devlet kurumları içerisinde hastaneler, okullar, üniversiteler ve daha birçok çalışabilecekleri yer bulunmaktadır. Özel sektör içerisinde restoranlar, fabrikalar başlıca başvurulan iş yerleri arasındadır.